Merhaba arkadaşlar. Bugün lateral raise neden sakatlıklara sebep olur ve düzgün şekilde nasıl yapılır bunu anlatacağız. Arkadaşlar, lateral raise ülkemizde genelde şu şekilde öğretilir. Denilir ki avuç içi yere baksın, dirseğinizi hafif bükün ve kolunuzu doksan derece labut gibi kaldırın. Bu şekilde. Şimdi bu neden sakıncalı? Öncelikle içe ve dışa rotasyondan bahsedelim. Kolumuzu şu şekilde yaptığımız zaman baş parmak aşağı bakacak şekilde döndürdüğümüz zaman bu içe rotasyon olur. Baş parmak yukarı bakacak şekilde döndürdüğümüz zaman bu dışa rotasyon olur. Peki kol içe rotasyondayken, yani ülkemizde öğretildiği gibi kolu kaldırdığımız zaman ne olur? Şimdi arkadaşlar, supraspinatus diye bir kasımız var. Sırtın arka kısmında, kürek kemiğinin üst kısmında bulunuyor bu kas. Bu bir rotator cuff kası. Omuz ekleminin içinden geçtiği için bu şekildeki bir pozisyon bu kasın tendonunun zarar görmesine sebep olabilir. Bu yüzden bu şekilde yapılan bir lateral raise tamamen sakıncalı olabilir.
Omuz eklemine yakından baktığımız zaman kürek kemiğinin üst kısmından başlayan supraspinatus kasının akromion adında bir kemik çıkıntısının altından geçip humerus'a, yani üst kol kemiğine bağlandığını görürüz. Bu kasın humerus başı ile akromion arasında sıkışmasına impingement sendromu denir. Ve kol içe rotasyondayken kaldırılırsa sıkışması kolaylaşır.
Sakatlanmayacak şekilde bir lateral raise mümkün mü? Şimdi arkadaşlar, kol içe rotasyondayken kolu kaldırmak sakıncalı bir durum olduğu için kolu kaldırırken dışa rotasyonu almam gerekiyor. Yani bu şekilde. Ancak bu şekilde çalıştığımız zaman bir sorun ortaya çıkıyor. Bu da orta deltoidin tam anlamıyla çalışmaması. Bunu çözmek için de şu şekilde bir yola başvurabiliriz. Hafif göğsümüzü öne doğru eğip hareketi bu şekilde yapacağız. Kolumu kaldırıyorum. Kaldırırken hafif dışarı rotasyonu alıyorum. Sonra indiriyorum.
Gövdeyi eğdim. Kolumu kaldırıyorum ve dışarı rotasyonu alıyorum. Arkadaşlar bu şekilde hem sakatlıklardan korunmuş olacağım hem de orta deltoidi tam anlamıyla çalışmış olacağım. Arkadaşlar bugün lateral raise'in nasıl düzgün şekilde yapıldığını öğrendik. Merak ettiğiniz soruları yorum kısmında sorabilirsiniz. Sizden ricam kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.